Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere İçimizden Biri adlı dizinin yepyeni yeni bölümü yayınlandı ve tüm ekip bir arada çok güzel, keyifli bir ortamda çok güzel bir diziyi izlediler. Diziyi canlı canlı izlediler ve çok beğendiler ve muhteşem bir dizi olacağına sizler için söz verebiliyorum. Çünkü bu dizi çok güzel, romantik komedi bir dizi ve Özge Yağız'ın çok güzel oynadığı bir dizi arkadaşlar. Sizler de inanıyorum ki çok güzel beğeneceksiniz. Çok güzel romantik bir dizi. Sizler de izleyin. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olun ki sizler için yepyeni kareleri sunayım arkadaşlar. Havva ve Adem'den çok güzel kareler sizleri bekliyor. İkinci bölümde de bakalım neler yaşanacak. Havva hamile olduğunu söyledi. Adem ise kendini kaybetti. Bakalım ikinci bölümde neler olacak? Evlenecekler mi?